Evet, bugün güzel bir maç oldu. Rakip takım genç, çok koşan bir takımdı. Bugün Harbi Milan 40 yaş üstü bir takımla sahadaydık ama futbolda tecrübe çok önemli. Topu koşturmayı bugün başardık, güzel oynadık. Pazartesi bir maç yaptık, arkasına çarşamba bir maç yaptık. İkisine de galip geldik. Bugün Ahmetcan ve Arda ekstra bir parantez açmak lazım. Gerçekten bugün ikisi çok iyi bir uyum sağladı. Takım halinde çok iyiydik. Çok iyi top çevirdik. Her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Playoff'lar öncesi güzel bir maç oldu. Gençleri tebrik ediyorum. Biz bugün neredeyse bizim yarı yaşımızdaydı. Belki de daha küçük yaşta çocuklar vardı sahada ama mücadele açısından çok iyilerdi. Kazanmak için ellerinden geleni yaptılar ama kazanan biz olduk. Rakip takıma da bundan sonra başarılar diliyorum. Biz de playoff'lar öncesi son maçımızdı sanırım. Playoff'ları bekleyeceğiz ama kendi aramızda maçlar yapacağız tabii ki. Elimizden geldiğince hazır bir şekilde playoff'lara gireceğiz inşallah.
Harbi Milan takımını tebrik ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.